on beş Temmuz Şehitler Köprüsü Destanı. Ey Şehitler Köprüsü, ey Şehitler Köprüsü, sendedir şehadete koşanların öyküsü. Ey Şehitler Köprüsü, ey Şehitler Köprüsü, mahşerinde yakıldı on beş Temmuz türküsü. Ey Şehitler Köprüsü, ey Şehitler Köprüsü, burada başı son buldu hainlerin sürüsü. Çağrı geldi başbuğdan, toplandı yürekler bir. Dillerden arşa kadar yükseldi kutsal tekbir. Kadın, erkek, genç, yaşlı durdu dimdik yoluna. Yapıştılar birlikte o iblisin koluna. Tanka, topa, kurşuna göğsünü etti siper. O hayasızca akın içimizdeymiş meğer. Vatan emanet derken vatana kurmuş pusu. Benim bağrım değil bu, bu kimin piç kurusu? Bir yanda kahpe kurşun, bir yanda şerefli kan. Alemleri titretir giderken ölümsüz can. Düşerken kutsal canlar, düşmez yere bu bayrak. Şehit olmaya gelmiş canlara can katarak. Döndü al renge köprü, akıp giden kanlardan. Ne korkaktır bu millet, ne sahipsiz bu vatan. İşgal sende başladı, güya yurdu saracak. Hesaplar tutmadı bir, halk onu bozdu ancak. Ruhlar Kazan, Beştepe, Yeşilköy'de birleşti. Yapılanlar Bedir'e, Çanakkale'ye eşti. Gönüllerde şahlandı vatan hürriyet aşkı. Gördü dünya Türk'ü, bildi ondaki farkı. Para, servet, mal makam, ekmek su, aş da neymiş? Şehitlerin makamı sekiz kat cennetteymiş.
Kahramanlar mekanı, ey şehitler köprüsü, on beş Temmuz destanı, ey şehitler köprüsü, haykırışınla sustu ihanetin borusu, adını şanlı yazdın, layık oldun doğrusu. Adını şanlı yazdın, layık oldun doğrusu.